Bu sene 12.si düzenlenecek olan Uluslararası Suç ve Ceza Film Festivali 18 ve 24 Kasım tarihlerinde yapılacak. Bugün lansmandayız ve yanımızda da Bengi hocamız var. Profesör Doktor Bengi Semerci. Merhaba, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet, bu senenin teması ve festival hakkında neler diyeceksiniz?
Festivalimizin teması her zaman adalet. Adaletten bahseden filmlerden seçilmiş seçkiler yayınlıyoruz. Biliyorsunuz bu festivalin bir özelliği de bir akademik programla aynı zamanda eş olarak gitmesi. Akademik kesimde de adaletin cinsiyet eşitliği, kadın erkek eşitliği bölümü tartışılacak. Sinemalarda da Beyoğlu Atlas Sineması'nda, Kadıköy Sineması'nda ve AKM Yeşilçam Sineması'nda da film gösterimlerimiz sürecek. Akademik programımız da İstanbul Üniversitesi Merkez Bina'da Doktora Salonu'nda yapılacak. Uzun metraj film jürimizde iki Türkiye'den jüri üyemiz var. Bir tanesi yapımcı Müge Özen, diğeri de oyuncu Ceyda Düvenci. Üç jüri üyemiz de yurt dışından gelecekler. Almanya'dan oyuncu Irina Vanka var. Macaristan'dan ünlü yönetmen Benedikt Frangau var. Ve yine Cannes Film Festivali'nin bir bölümünü hazırlayan Frank Flanse gelecekler. Film Festivali ayın 18'inde başlayacak. 17'sinde Cemal Reşit Rey Salonu'nda açılışımız var. Açılışta her yıl olduğu gibi sinemaya onur ödülleri, akademik onur ödülü ve sinemaya katkı ödüllerini vereceğiz. Bu sene sinema onur ödülümüz Serra Yılmaz'ın. Sinemaya katkı ödüllerimiz de Mevlüt Koçak kurgucu ve Sevin Okyay'ın. Akademik onur ödülümüz de Nazan Moroğlu'na verilecek. 18'inde filmler Atlas Sineması'nda, Kadıköy Sineması'nda ve AKM Yeşilçam'da gösterilmeye başlanacak. Uzun metraj yarışma filmlerinin yanı sıra her yıl olduğu gibi bir adalet terazisi seçkimiz var. Ayrıca kısa metraj yarışma filmleri ve belgesel filmlerimiz izlenecek. Herkes festivalin filmlerini izleyebilsin diye, çünkü bu filmlerin hepsi İstanbul prömiyeri yapıyor. İlk defa İstanbul'da gösterilecekler. Bir kısmı dünya prömiyerini yapacak bizim festivalde. Onun için herkes ulaşabilsin diye tüm seanslar öğrenciler için 5 lira. Gündüz seansları 10 lira, akşam seansları da 15 lira olarak bilet fiyatlarını koyduk. Herkesi bekliyoruz ve her sene olduğu gibi diyoruz ki adaleti sahipsiz, sinemaları seyircisiz bırakmayalım.
Suç ve Ceza, 12.si düzenlenen Suç ve Ceza Film Festivali ile ilgili sizler ne diyeceksiniz Adem Bey?
Kurulduğumuz günden beri bizim söylemimiz malum, herkes için adalet.
Türkiye'deki ve dünyadaki bütün sorunlara herkes için adalet perspektifinden bakan filmler oynatıyoruz ama film festivalinin özelliği aynı zamanda bir de akademik programımız var. Orada da yine adalet temalarıyla ilgili akademik program yapıyoruz. Ve bu program her yıl yayınlanıyor. O yüzden de festivalimiz kitaplı bir film festivali. Bu yılda özel bir konu seçtik. Kadın erkek eşitliği konusunu seçtik. Gerek siyasette, gerek iş dünyasında birçok alanda kadınların tam anlamıyla fırsat eşitliğine sahip olmadıklarını biliyoruz, görüyoruz. O nedenle bu sorunu bu yıl gündeme getiriyoruz. Malum dünyada da artık kadın hakları her gün gündemde olan bir konu. Bütün ülkelerde, çevremizde yaşanan sorunları biliyoruz. O yüzden dünyanın çeşitli ülkelerinden akademisyenleri çağırdık. Aşağı yukarı 10 ülkeden 80 katılımcıyla bu konuyu masaya yatıracağız. Ve sinema dünyasıyla akademi dünyasını adalet platformunda birleştirmiş olacağız. Böylece Türkiye'de ciddi bir adalet bilincinin oluşmasına da katkı sağlayacağımızı ümit ediyoruz. Tabii bu sadece belli bir kesime yönelik değil, tüm kesimlerin adalet fikrine sahip çıkmasını arzu ediyoruz. O yüzden de söylemimiz herkes için adalet. Bu yıl akademik programımız İstanbul Üniversitesi'nde olacak. Bir kısmı da Yeşilçam sinemasında olacak. Akademik program deyince sadece akademisyenler olmayacak. Öğrencilerimiz, öğrenci kulüpleri, farklı ülkelerden öğrenciler, hatta farklı üniversitelerden öğrencilerin de katkıları olacak bu akademik programa. Bir taraftan filmler izlenecek, bir taraftan da eşitiz başlığı altında kadın erkek eşitliğine karşı sorunlar ele alınacak. Türkiye Eşitlik Kurumu yanı sıra işte kadın hakları grupları, Eşitiz grubu, birçok kadın hakları grubu da burada yer alacak. Yani hem kamusal kurumlar hem sivil toplum kurumları Türkiye'de ve dünyadan bu sene eşitiz diyecek. Adalet yolcularını sinemalarımızda filmleri izlemeye davet ediyoruz. Adalet yolcularını akademik programımıza katılmaya davet ediyoruz.